Anlayın zaten arkadaşlar, ben Korkmaz. Bir geçelim isterseniz. Yahya hazır ver. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Yahya senin sesin geliyordur inşallah. Çok konuşmuyorum herhalde. Vurdum lan bir tane. Lan yaklaştım bana.
İlk kan.
Ay. Şuraya simgemizi bırakalım.
Sen benim Deagle'ı gördün mü? Sen benim Deagle'ı gördün mü?
Görmedim, dur bir geleyim. Vurma, sıkma, sakin ol. Oha, Terminator mü var lan önünde oğlum? Lan niye sıktın ya? Ben sıkacaktım biliyordum, tam tabancayı çekiyordum. Tam ikiye basacaktım. Dur, senin sesin inşallah iyi geliyordur ya.
İntikam.
Ay. Şu kulaklığı bir çıkartayım ya, daha iyi olur inşallah.
Tam da güzel.
N90 açar mı çektin lan? Baba geliyor baba.
Aa, yedim bir tane, yedim bir tane.
Geliyor geliyor geliyor. Tam tabancayı çekecektim. Oha oğlum, bayağı güzel lan. İki destansı, bir efsane, bir de ay yıldız. En önemlisi o da gel.
İntikam.
Oğlum
Ama ya HS yedin oğlum. Sana HS geldi.
ben bu HSMS yemedim lan, herkes görüyor canım. 100 şu an canım. Bak çık tekrar göster bak. Göster. Göster.
Bak.
Gel lan buraya. Ha, şarjör bitti. Lan. Lan niye lan? Hop, ah yes.
İki kişi temiz iş.
Ah be.
Aha, pıç. Pıççıyız reis. Baba gel. İzleyin, izleyin. Ölüm kamerası mı var lan?
Üç kişi tam kafadan.
Evet oğlum, ölüm kamerası var.
Beyler kili görüyor musunuz? Biz boşa Deagle oyuncusu değiliz. Boşa Deagle videoları atmıyoruz kanala. Oynuyoruz yani bu oyunu.
Oo.
Güzel, bravo. Bu arada arkadaşlar kanalda üf. Kanalda Yahya ile birlikte bayağı 1v1 içerikli güzel videolar gelecek.
Güzel vurdu.
Of, yemedi oğlum, nasıl yemiyorum baba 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 baba, kelle bak kelle. Oha, neler yapıyorsun Yahya, video öncesi böyle değildi kanka.
Oo. <laughs> Aman yarabbim. Isındık ısındık. Tabii.
Vurdum lan oğlum, vurdum lan. Canın hiç azalmadı değil mi? Anca bana fake atıyor, başka işi yok ya, manyak ya. Git lan artık.
İntikam.
Evet.
Mermi bittiydi.
Yoksa diyorsun alırım diyorsun. Bak.
Abi canım.
Buradan geliyor.
Ana canım az kaldı lan. Oğlum gel.
Hadi gel.
Gel lan gel. Senden mi korkacağım? Aman ki Allah.
İki kişi.
Ah be oğlum,
Şunu bir
Temiz iş.
ah be oğlum, ah be oğlum.
Deagle'ını alak bir yere bir bakalım. Uf. Deagle güzelmiş lan. Abi nişangah açıp sıkmıyorum genellikle Deagle'da. Aynen Deagle.
Bak bu nişangah nasıl değil.
Ben Deagle nişangahla oynamayı sevmiyorum. Oynayamıyorum açıkçası. Ama bak şöyle mesela. Şöyle mesela. Ben seni niye vuramıyorum? Anca fake atıyor ya. Şerefsiz baksana.
<laughs>
O nasıl bize bomba lan öyle?
Baban oynuyor oğlum.
Şerefsiz.
5 mermim kaldı.
18-6 an yaklaşıyor bak hele. Ha.
Hadi lan Muhammed.
Bu kez size gelsin. Oğlum bir sabit dur da adam akıllı vurayım ya. Allah Allah.
Ih.
Ih.
Sıyırdı.
Aa değdi lan. Kaç canım var?
Niye söyledin?
Söylemesen geliyorum o zaman <laughs> diyormuş.
Bıç gel bıç bıç. Mermi bitti. Ya ama yaptığın adamlık değil biliyor musun?
<laughs> Biliyorum. Öleceğim. Gel lan bış gel lan gel.
Tamam gel gel gel.
Şerefsiz.
<laughs>
Aman <laughs> Lan sen kime bunu diyorsun?
Hadi lan bu.
İntikam.
Uf.
Bu kili bak gördünüz mü? Bak şunu da yanına yapayım bak böyle yan yana. Hay.
Uf. <laughs> Aynı lan. <laughs>
Bombayı götüne sokarım senin <laughs> tövbe. Gel lan gel lan senden mi korkacağım gel.
Bak bak.
Bıç gel. Ha benim bıçağım bir de kötü bak.
Tamam.
Ben göz bak sıkmak yok sıkmak yok. Adam akıllı bıç gel. Onda karamet var bende kelebek var. Onun için benimki gösteri öyle havaya atmalık oynamalık bıçak o direkt vuruyor yani. Uzaktan. Bak şunu alın. Gördünüz mü?
İntikam.
Ah be oğlum, ah be oğlum.
Bak çok kolay bu bak. Ciddi söylüyorum o kadar kolay ki bak mesela şu bombayı ye bir tane beynine.
Anasını bomba atamazsın. Ay. Ay ay. <laughs> Hadi bakayım.
Ay.
Ben kör müyüm ya? 11-11 beraber ben sana yenilmek istemiyorum.
Ya oğlum Muhammed YT oynuyor. <laughs>
Oğlum kaçmasan öldüreceğim de çok kaçıyorsun ya. Çok kaçıyorsun ya. Yeter lan.
Hadi lan Muhammed.
Aa, aa.
Aa, tarıyor bir de ya. Terbiyesiz tarıyor.
<laughs> Hadi lan taradım oğlum, çok korkuyorum, yenilmek istemiyorum sana. Vurdum lan. Oğlum nişangahla oynuyorum ha şu an, full nişangah. Oğlum nişangah çok kötü ya. Bence full çıkart kanka, sadece ay yıldız kalsın. Gerisini çıkart, güzel, çok da güzel durmuyor şimdi yani.
Aa, bilmeden sıktın lan herhalde.
Can kaç, can kaç, can.
Gel.
Can kaç, can. Can kaç, can.
Ya bu gel oğlum bu.
Oğlum ben yenilmek istemiyorum sana lan. Ben ağlarım bak bebe. Arkadaşlar bu arada bunun sniper'ı da gelecek. Taarruz da gelecek. Takipte kalın yani ama tabanca mı taarruz mu sniper mı hangisi önce gelir onu bilmiyorum valla. Abi benim bitti vallahi benim bitti.
Çekmeye çalışacağım.
Ama bombam var. Gel lan buraya. Bir tane soltuğumu yedin. Soltuğum bir tane daha ye.
Koltuğun bir tane daha yersem ölüyorum zaten bak.
İki kişi lider katili.
Geber. Saat kattım yalnız. Benim mermim yok. Ben niye senin silahını almadım? Bir dakika ölmemem lazım. Ölme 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 ölme. <laughs> Ben bu oğlum bu yürek koca yürekli lan bu direkt buş geliyor. Canım çok az. Oğlum ya.
Aa.
14-14. Oğlum çok gerilimli maç oluyor var ya.
<laughs> Heyecanlı.
Yenersin de yani tebrik ederim kardeşim.
Bak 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 bak.
<laughs>
Bir.
Oha ya. Abi lan bir dakika kaldı bak. Bir dakika sen öndesin. Ay sıçtık kanka sıçtık.
Abo topuk topuk topuk. <laughs>
Aa! Aa! Keselim lan bu videonun buralarını.
Vallahi vurdum oğlum, arkamda kan izi var yemin ederim bak. Videoda gözüküyor şu an, kaç canın?
Bak senin de var.
İntikam.
Ben öyle bir şey görmüyorum. Bakın yok.
Bir saniye lan, hadi lan.
Sesin az geldi. Oğlum kaçma lan, adam akıllı gel lan. Yes.
İki kişi lider katili.
Yes. Son. Oğlum benim canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Hadi oğlum son bir kill. Vurdum. Ay ay ay. Sakın yok öyle bir şey. Ay canım çok az ama ya. <laughs> Abi son saniye olmaz ya.
Maçı kaybetti.
İşte bu. İşte bu.
Kabul etmiyorum ben ya.
Abi rövanşını bir sonraki
Videoyu beğendiyseniz